Allah-u Teala Hadîs-i Kudsî buyuruyor ki acibtum min selâse. Üç kişiye hayret ederim buyuruyor Allah-u Teala. Üç kişiye hayret ederim. Mimmen âmene bin nâr. Ateşe inanmış. İnandık mı biz cehenneme? Yani o cehennem var mı yok mu? Var. Hem de şimdi var mı yok mu? Var. Ehl-i sünnetin itikadına göre cennet de cehennem de el-an mahluktur. Şimdi yaratılmıştır. Allah Allah. Ateşin varlığını biliyorsun. Ateşe iman etmişsin yani. Var ateş yani. Ve ya'lemu enneha verâehu. Önümüzde bu ateş. Ya cennet ya cehennem. Bu onun olacağını, öldükten sonra dirileceğine inanıyor. Keyfe yadhak. Nasıl gülebiliyor diyor Allah-u Teala. Hayret ediyorum diyor yani. Bu kul nasıl gülebilir diyor ya. Allah. Demek ki arkadaşlar işte görüyor gibi inanmak var ya. Görüyor gibi inanmak. İşte o yakini iman Allah hepimize nasip etsin. Görüyormuş gibi bir şey inanabilmek. O kolay değil arkadaşlar. Biz inandık. İnandık ama sabah namazını kaçırsan ne kadar üzülüyorsun? Sabah namazını kaçırdın. Ne kadar üzülebildin? Ne kadar üzüldün? Ne yapalım canım? Uyuyakalmışız işte canım. Tamam da bir değil iki değil kardeşim. Sen iki günde mi uyuyakalıyorsun? Öyle mi? Hani yılda bir defa olsa dersin ki ya tamam hadi neyse. Tamam da sen iki günde bir uyuyakalıyorsun. Öyle olur mu ya? Hiç de üzülmüyorsun sonra yani. Hiçbir şey yokmuş gibi o gününe devam ediyorsun. Ya o gün var ya matem olması lazım evde. Sabah namazına kalkamadın mı? O gün cenaze çıkmış gibi üzülmen lazım. Ailecek üzülmemiz lazım yani. Niye? Evde sabah namazı kılınmamış. Ama hiç, yine aynı. Efendim halar, hihiler. Sabah namazına kalkmadın sen ve o gün yemek yiyebileceksin öyle mi? Ne kadar imanımızın zayıf olduğunu gösteriyor işte arkadaşlar. Sabah namazına kalkamadın ve o gün sen böyle rahat rahat kahvaltıya çoluk çocuk oturup kahvaltı yapabileceksin. Arkadaşlar. Ateşi biliyor, gülebiliyor. Hayret diyor Allah-u Teala. Bu nasıl bir kul diyor ya. Allah Allah. İki, وَمِمَّنِ اطْمَأَنَّتْ نَفْسُهُ بِالدُّنْيَا وَهُوَ يَعْلَمُ اَنَّهُ يُفَارِقُهَا كَيْفَ يَسْكُنُ اِلَيْهَا. Allah Allah. Varsa yoksa dünya, alayım, vereyim, satayım, dünya için çalışıyor. Halbuki biliyor o dünyadan ayrılacak. Ayrılacağız mı, ayrılmayacağız mı? Bildiğin halde, yani bu dünyadan ayrılacaksın, senin değil götüremeyeceksin bu evleri, arabaları, efendim dükkanları, malları götürebilecek mi? Götüremeyeceksin ya. Bak bunu bile bile, götüremeyeceğini bile bile, keyfe yeskun ile, nasıl yaslanır bu dünyaya diyor. Allah Allah. He? Nasıl güvenir bu dünyaya? Nasıl yaslanır bu dünyaya diyor Allah-u Teala. Hayret diyor yani. Acayip. Hayret edilecek bir insan diyor bu diyor. Allah. Bir de üçüncüsü وَمِمَّنْ هُوَ غَافِلٌ وَلَيْسَ بِمَغْفُولٍ عَنْهُ كَيْفَ يَلْهُ. He?
Kendisi gafil ama ondan gafil değil. Yani Allah bizden gafil mi? Haşa. Biz gafiliz. Bizim hakkımızda birisi hep gözetleyen mi? Gözetleyen. Nasıl oynayabiliyorsun? He? Nasıl oynayabiliyorsun diyor Allah-u Teala. Seni her an gözetleyen birisi var. Her an seni murakabe eden bir zat var. Bunu bildiğin halde nasıl oyundasın, oyun hastasın? He? Biz hala arkadaşlar film seyretmeler, maçlara gitmeler, tiyatrolara gitmeler, sinemalara gitmeler. İnsan ailesiyle tabii ki güzel vakit geçirecek. Amenna, şer'i şerifin müsaade ettiği ölçüde bunlar serbest. Ama hayret ya, hayret. Bir dakika sonra belki öleceksin ya. Ama hiç umurunda bile değil. Allah. Hayret diyor Allah-u Teala. Allah-u Teala bize uyanmaya muvaffak eylesin. Ölmeden evvel ölmeye muvaffak buyursun inşallah.